Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'in ikincisini çekeceğiz. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde yüz aboneye ulaşacağız. Destekleriniz için hepinizden çok teşekkür ederiz. Evet, bugün hedefimiz birinci olmak ama ilk elim daha elim ısınmadan girdim direkt size video yetiştirmek için. Çünkü bugün fazla müsait olmayabilirim. Her an ne olacağı belli olmayacak. Güzel, M yedi yüz A K. Arkadaşlar, dışarıdan böyle bağırtı sesleri gelirse kusura bakmayın. Mahallede çocuklar falan bağırıyor, çağırıyor. Ev yok mu ya? Biraz daha loot yapak. Bir evden ama iyi loot çıktı. Şu eve girelim. Evet, oda baskını yedik. Arkadaşlar bir de Discord'dan böyle çok mesaj gelirse yukarıya lütfen kusuruma bakmayın. Vallahi o, onlar nasıl bana gelmeyecek onu bilmiyorum ama o serverdan da işte çıkmak istemiyorum. Onu da bana yorumlar kısmında belirtirseniz ve öğretirseniz teşekkür, çok memnun olurum. Aa, susturucu. Güzel. Hologram. Enerji. M yedi yüzü alırım. Evet, gördüğünüz gibi baya baya geliyor ve Discord'a girdik ya. Şöyle bir gidelim. Bu ara elli kişi kalmış. Oyun hızlı bitiyor ve ağrı kesici içelim gene, ne olur ne olmaz hızlı falan koşalım. Şu adam mı? Değil. Dakika bir sunucu falan paylaşıyorlar. Evet. Aziz Kerem, Allahu Ekber. Ezan okunuyor. Aa bak burada güzel loot var. Ben bunu da uf konarım. Kübü buldum da kübezi olaydı alırdım. Bizon buldum. Yelek iki. Sargı. Oy lan korktum. Arkadaşlar silah sesini biraz daha kıstım öbür videoya göre. İnşallah size gene fazla gelmiyordur ama gene bir tık daha kısalım hadi sesleri. Şu kadar iyidir. Yine benim sesimi bastırmasın hem de siz de silah seslerini duyun. Alana gidelim.
Bir adam görmüş şundan beri. Kardeşim aleykümselam. Ama öbür videolarda buna bir çare bulacağım çünkü yani sizin de dakika bir önünüzü kapatıyor bu mesajlar. Hem benim hem sizin. Mesela şuradaki rakibi şu e, yukarıda sayıları gösteren şeyi göremem mesela ama adam. Ölmedi. M yedi yüzle vurdum. Nasıl ölmedin? Kafadan. Takım arkadaşı yok çünkü. One man squad girdik. Arkadaşlar daha çok mobil oyun istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın ve hangi mobil oyunu istiyorsanız onu da yorumlar kısmında belirtirseniz biz de onları çekeriz. Ben şu silahı seviyorum ya. Kritik vuruyor ya. Şöyle alana girelim. Oğlum o bot muydu acaba? Bota da benzemiyor. Şey dışına geliyor. Alanın dışına gidiyor. Çok uzağız alana ya. Ay, alana uzağız diyorum. Drop'a, yoksa drop'a giderdik. Arkadaşlar bir de Minecraft son oyuncu çekecektim normalde bugün. Ama şans eseri dün Arena P V P'de V S atarken hileden ban yedim. Ama hile açmadan yedim. O nasıl oldu ben de bilmiyorum. Ve mesajlar kınağa getirdi. Ben dakika bir kaydırıyorum ama yani oyunu mu oynayayım onu mu kaydırayım bilemedim yani. Abi silah sesleri de yok, ne oluyor? Dur ya, şu A K yerine S K S'yi alacağım. Şey yok. Keskin nişancı yok. Aynen bunu buna tak. Hologram M dört yüzde kalsın şimdilik. Lazer yok. Hatta iki x var mı? iki x'le de güzel oynuyorum ben. Şu sıfır kırk beşe at. Tamam. Oy. Nereden sıkıyor lan? Lan adama sabit sıkıyorum ben de. Salak gibi. Bot. Ya nasıl korktum. Birden oha. Evet, gene bir oda baskını.
Uf, M dört yüzü fullemişiz. Arkadaşlar şu, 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 üh, konuşamadım. Şu silahı niye sevdiğimi size göstereceğim silahı. Şöyle kritik vuruyor. Hoşuma gidiyor. Arkadaşlar Discord adresimizi de açıklama kısmında bırakacağım. Oraya gelip beraber konuşup videolar falan çekebiliriz eğer isterseniz. Evet, bir silah sesi. Evet, mesajlar geldi. Oh. Arkadaşlarım atıyor. Ben de böyle şeylere katılıyorum. Altı yüz iki tane serverden bu kadar mesaj geliyor. Şurada bir buggy var. Adam var mı? Buggy'yi alalım gidelim biz. Şuraya drop düşmüş. Drop'un oraya gidelim. Belki buluruz. Adam. Ama sanırım yere suya çakılacağız. Bu ve benim hiç umurumda değil. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olacak. İnşallah canınız falan sıkılmaz. Mesajlardan ana geldi. Şöyle bir bakalım. Hey adam. Adam yok. Aa, drop düşüyor. Drop'a koşalım. Orada mutlaka adam vardır. Yani en azından bir ikinci, üçüncü olsak gene yeter. Böyle hiç elimi ısındırmadan girdim. Ve şu an oyunun sesleri kısık olduğu için ses de kasamıyorum. Bir enerji gömelim. Hatta adam yokken bir tane daha gömelim. Çatışmaya girersek canımız yükselsin. Elimize silahımızı çekelim.
İnşallah adam gelir. Allah belanı. Gördüm. Ay. Bir dakika. S K S çek. S K S'yi de kontrol etmek zor ya. Adama bak. Oha, adama vuruyorum şu an ha. Neyse salla adamı. Hadi şu drop'a bakak. Eğer orada adam varsa onları öldürek. Sonra adama, zaten o adam yanımıza gelir. Bu video on iki on üç dakika bir şey olur ya da bilemedin on beş. Şu drop'u bir alalım. Aha, A U G çıktı. Muhteşem. O adam inşallah görürüm. Hey adam neredesin? Ananı. Ses sesleri. Ay silah sesleri. Bir tane daha mı drop düşüyor? Oradan da bir A V M çıksa iyi olur da adam var. Koşmuyorlar. Neyse biz bir drop'a gidelim yavaş yavaş. Adam. Hadi arkadaşlar bugün yüz abone özel birinci olacağız. Yakınlarda silah sesi geldi. O yüzden şu an hep etrafıma bakıyorum.
Üçüncü oda baskını. Evet, alan küçücük oldu. Şu tepeye çıkacağım ben. O adam mı? Yok, ağaç. Hadi arkadaşlar, iki kill var ama bu zamana kadar dayandıysak ne mutlu bize. Bu oyun biraz kolay oldu da. Muhtemelen bir on beş dakika falan olacak bu video ama yetişir sanırım yarına. Bu zaten benim aldığım drop. Öbüründen mutlaka herif vardır. Böyle yalakazlığı gibi de ortadayız ama bir tane daha mı drop geliyor ya? Alınmış. Nereden sıktı o? Ya ben seni alana geçirir miyim? Belki de alanda. Aa, gördüm. Hayır, arkadan, arkada. Hadi drop'a birisi gelsin. O ne lan? Son bir kişi. Bir kit basak. Aa, kite gerek yokmuş ya lan. on beş dakikayı da geçebilir. Adam yüzde şu an pusuyor.